Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans serimizin devamıyla karşınızdayız. Duvar imhacısı açılmış. Siz gelmeden ben bir savaş yaptım. Şöyle ilk 97'liğimizi aldık. Şöyle bir köydü. Devleri saldım şöyle. 8 tane dev saldım. Şöyle barbarları saldım. Şöyle gittiler. Böyle bütün köyü yok ettiler. Tam yok ettikleri sırada şurada takıldılar. Şunu yıktılar. Şuraya kadar geldiler. Zaman bitti. Zaman bitmeseydi %100 serimize devam ediyorduk. Şöyle bakın. 50 saniye kala buraya gitmişiz. Böyle gelmişiz. Gördüğünüz gibi şuralarda. Olsun, yine de güzel şeyler yaptık. Şimdi şöyle hazır şeyler doluyken bakayım, bunlar 2 seviye olmuş. 16.000 depolama alanımız var. Şu an için ben paramı duvarlara kullanacağım. Çünkü duvarlarımı yüksek tutmak istiyorum. Şunları yükselt. Taş olsun bunlar. Kırık taş olun siz. Cobblestone olun siz. Şöyle yaptım. Sizi şöyle çıkartıp 10.000 lira gerekiyor. Şunu da çıkarttım. Şöyle yapıp buna 8.000 gerekiyor. Böyle yaptım, böyle yaptım, böyle yaptım. Yanlış oldu. Böyle böyle yaptım. Oldu. Şu an için epey paramız azaldı. 25.000 liramız vardı. Tamı tamına 25 tane duvar yükselttik. Yani fena değildi açıkçası. Şu belediye binasına bakıyorum. 13,5 saat kalmış. 5 taşımız var. Duvar imhacısı açılmıştı. İstek atıyorum. Devin aşağısı olmasın. Attım istek.
Şuna 4 yapmaya biraz istiyor yani. Şöyle yapacağım. Ne yapacaktım ben? Ha tamam. Hatırladım. Kışlaya girdim. Şunları bastım. Şunları da basamadım. Şöyle bakayım. Keşke eski köyüm duruyor olsaydı. Şifacıya kadar açıktı. Tam ejder açacaktım. Hesabımı çaldılar. Bekliyorum şu anda. Şöyle 3, şöyle 4'müş. Azıcık bekleyelim. Şu an 20 kişilik bir kışlamız var. Şu kışlamız bakayım. Birlik kapasitesi. Ha tamam. Şeymiş. Şöyle bakıyorum, kütük gibi bir şey var mı? Çalımız varmış. Çalıyı kaldıralım. Hadi be işçi. Hadi işçi. Psikopat. Neyse. İşçinin bize yararı dokunmadı. 30 saniye daha bekleyince 3 taşa hepsini alabiliyorum. Şöyle bir bakalım köye. Yükseltmek istediğim bir şu var. 3 saat. Şunu bakayım. 13.000 depolama kapasitesi artıyormuş. Ancak onlardan önce şuna bak abi ya. İkisi de iki seviye sadece. Şunları yükseltmek istiyorum. 1500 diyor. Şu devimiz çıkmış. Şunları yapalım. Biraz altın lazım. 34 kupa veriyorsun. Çok hoşsun. Ama ben hani demem. 34 kupayı da alırım abi. Aman abi teşekkür ederim. Şuradan da girişirim 20 okçuyla. Sana keep bay derim.
Adam GG oldu. Şu anda GG oldu. Gerçek söylüyorum, adam GG oldu. Şu anda. Good game. Bye bye. Şimdi 3 de burayı sömürmez. Öncelikle şunu bir kararlaştıralım. İnce ayrıntı. Toplam hasar. Şu anda sömürdü orayı. Çok güzel. Belediye binasını az da olsa sömürmeye çalışacağım. Artık belediye binasını sömürürsem zaten efsanevi olacak. Sömür. Sömür lan. Hadi. Hadi o devi yapamadan. Hadi olsun olsun. Olsun. İki barbar sana feda olsun. Tamam. İkinci yıldız geldi şimdi. Neden geldi diyorum. Bu yüzden geldi diyorum. Menzili dışında direkt vuruş yaptı. Şimdi tek amacım barbarların, bakalım bunu kesebilecek mi? Kırabilecek mi? Artık ne deniyorsa kırdılar abi. Şu anda %100 hasar, hayır veremem. Hayatta veremem. Belki biraz birliğim olsaydı verirdim. Şöyle şöyle. Bu arada depo yine doldu. İksir deposu. Ne kadar bereketli ya. Ne kadar bereketli ya. Ana dolmadı lan. <laughs> 300 kaldı. Az akla bak şimdi. Akla bak. Sen oraya niye iki kişi gidiyorsun da? Buradaki 3 kişiye gitmiyorsun. Hatta 4 kişiymiş. Daha hızlı kırarsınız. Bir dakika kaldı. Şu anda ne kadar bina yıkarsak o kadar iyi. Çünkü şu yüzden ne kadar fazla bina yıkarsak o kadar fazla kupa veriyor. Şimdilik bize 20 kupa falan verecek galiba. Bunu da yıkarsak 20, bakayım.
Bir tane daha yıkarsak daha iyi olurdu ama neyse, yıkamayız herhalde. 2 saniyede gitmez. Gitmez. Hayatta 1 saniye hatta. Bakayım, depo fullendi. 22 kupa verdi. Çok hoş. Çok hoşdur ama ben hani. O 4 seviye okçular gelmiş. Green Wolf. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bakayım. Şurayı 5 yaparsın. Bir saate şöyle olursun sen. O sırada başka yükseltme yapamıyorum. Bu arada 10 dakika olmuş. Çok olmuş. Şunları böyle bir. Bu sefer savaş üzerine oldu. 2 savaş mı yaptık? 3 savaş mı? Yok, bir savaş yaptık lan. Bir savaş da izledik ama. Şurada bir savaşlarım. Yani bütün yaptığım savaşların hepsini kazanmışım. Savunmaları da kazanmışım. Ben şu adamdan intikam almaya çalışacağım. Abi ben buraya neden daha önce gelmedim? Neden? Ben nasıl bir öküzüm? Ben nasıl bir öküzüm? Neden daha önce buraya gelmem? Arkadaşlar belki süre yetmeyebilir. Bir sonraki bölümde kesinlikle buraya saldıracağım arkadaşlar. Acımasız kral. Kabul ettim. Şu anlık ben neyim ya? Nasıl kabul ettim? Klan büyüğüm. Evet, tabii kabul ederim. Şöyle bir HG yazalım adama. Şimdi GS yalım mı lan? Ben şöyle bir şey yazacağım. Ben de çıkacağım çünkü. Bence zaten alacağız. Altın Bence çık. Hiç hareket yok yazdım adama. Ben çıkacağım yazdım. Cam. Savaş yapmıyorlar. Ben BB yazayım. Hemen şuradan birine klan yazalım, Fatih'le bana atsınlar. Fatih'le aynı klana girmek istiyorum. Güzel çocuktu. Bakayım. Sana girmem kardeş. Ben burada çok kötü durumlara düşerim. Arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğiz. Bir şeyler yapalım ki öyle sonuna gelelim diyorum. Bir şey daha geldi. Klanı ziyaret et. Gir abi klana. Bak bu klan seni büyütebilir. H G B B H G S A S A yazalım. T G yazalım. Sonra olur. Belki hemen niye olsun ki? Yazdım arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.